Selamlar arkadaşlar. PES 2008'de bir video çekmek istiyorum. Ondan bir video çekeyim dedim. Bir maç atalım. Kimi alalım? Barcelona Real Madrid yapalım ya. PlayStation 3. Pardon, Real Madrid. Ya da Barcelona değil de başka bir şey yapalım. Real Madrid, Chelsea, Manchester United maçı. 5 dakikaya ayarlayalım. Evet. Şimdi kadroları şey diyeyim, görelim. Ç, Benaim, Carvalho, Paulo Pereira, Ashley Cole, Essien, Lampard, Phillips, Malouda, Pizarro, Kalu, Van der Sar, Vidic, Brom, Silvestre, Scholes, Carrick, Ronaldo, Evra, Giggs, Rooney. İki takımın 11'leri birazcık bir değişiklik yapalım. Kimleri alabiliriz? Drogba'yı alalım. Shevchenko. Maçı başlıyoruz. Güzel, keyifli bir maç olsun. İnşallah kazanan biz oluruz. Shevchenko ile Drogba'yı ekledik. Joe Cole. Kalu'yla Pizarro'yu yedek bıraktık. Kadrolar değişmiş sanki, bana mı öyle geldi anlamadım. Normalde Chelsea'nin kadrosu böyle miydi bilmiyorum ama. Neyse, oynayalım artık, yapacak bir şey yok. Mücadele başladı. Sharay Phillips. Ricardo Carvalho. Drogba. Drogba. Drogba gidiyor. Drogba. Drogba vurdu. Kaleci Van der Sar. Lampard'la Chelsea köşe vuruşunu kullandı. Lampard. Manchester United geliyor. Cristiano Ronaldo. Ronaldo Rooney ile oynadı. Rooney. Wayne Rooney. Wayne Rooney. Verdi pasını Giggs. Dışarıya vurdu neyse ki.
PES'in bütün serilerini çekeceğim 2018'e kadar PlayStation 3'te. Bütün oyunlar mevcut bende. Hepsinin genel videosunu çekeceğim. <coughs> Değerlendirmesini yapacağım. Puanlama yapacağım. Scholes, Brown, Wayne Rooney. Bu ilk oyun PES 2008, 2007 8, 2007 2008 sezonuna ait bir oyun. Yani dönemine göre grafikleri fena değil yani. <coughs> Neredeyse bir 17 sene geçmiş üzerinden bu oyunun. Ama gene de güzel yani. Petr Cech. Chelsea atak geliştiriyor. Paulo Pereira. Paulo Pereira. Shaun Phillips oynadı. Shaun Phillips. Shaun Phillips gidiyor. Shaun Phillips. Shaun Phillips. Shaun Phillips. Shaun Phillips sürdü güzel bir şekilde topu. Phillips. Penaltı verdi. Penaltı verdi hakem. Şimdi gole çok yaklaşıyoruz. Frank Lampard ve 1-0 önde. Chelsea ile 1-0 öndeyiz. Frank Lampard. Frank Lampard, Frank Lampard, Frank Lampard. Güzel bir gol oldu. 13. dakikada geldi gol. <coughs> Michael Essien. Paulo Pereira. Paulo Pereira. Patrice Evra. Ryan Giggs. Ryan Giggs. Sakin diyor. Wayne Rooney. Tabii o zamanlar Manchester United'da iyi takım. Ronaldo'lar, Rooney'ler, Giggs'ler, Tevez'ler. Dönemin iyi takımlarından da Chelsea keza Drogba, Joe Cole, Lampard, Ashley Cole, Petr Cech gerçekten iyi bir kadroları vardı. Drogba sonraki yıllarda Galatasaray'da oynadı mesela. Ülkemize yol düşen oyuncular da oldu. Manchester United'da Nani Fenerbahçe'de oynadı. <coughs> Yani birçok oyuncu geldi geçti. Yani mesela Drogba Murobba Türkiye'ye düşer mi diye ben şey yapıyordum yani. O zamanlar ayar gibi geliyordu. Mesela Türkiye'de oynadı ama.
Chelsea hatayı geliştirdi ama bir sonuç veremedi. Dakika 28 mücadele. 1-0 üstünlüğü var Chelsea'nin. Bu arada bir oyuncu değişikliği yapmak istiyorum. Mesela bu takımda niye John Terry oynamaz? Drogba yedek kalır. Mesela Makelele falan da iyi topçulardı. Bunlar niye yedek kalmış? Ben akıl sır erdiremedim. Wayne Rooney ile Manchester United gibi. PES'in galiba ilk serileriydi bu. Gayet fena değilmiş. PES 6 mesela güzel oyundu o dönemler. Winker'e onları çok oynardım. Chelsea atak geliştiriyor bu arada. Ashley Cole güzel verdi. Drogba. Drogba. Patrice Evra. Wayne Rooney. Grafikler nasıl acaba? Siz beğendiniz mi? Ben beğendim açıkçası, yani gayet de iyi duruyor. Çok böyle kötüymüş gibi bir şey yok yani. Dakika 35 oldu bu arada. Manchester United'da atak geliştirdi. Bu arada 10 dakikaya ayarladık herhalde maçı anasını. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu seferlik böyle olsun. Diğer videoları 5 dakika kısa maç halinde çekeriz. Hala bakıyorum süreye çünkü 7 dakika olmuş. İlk yarı 7 dakikada hala bitmedi. Malouda. Yaptım mı acaba, hatırlamıyorum da. Ayarları yaptım galiba. Ronaldo. Bu arada Manchester United bak, Scholes. Evra.
2 dakika uzatma önünde. Carrick. Ya böyle video çektiği zaman da 5 dakikalık oynamam lazım aslında da. Böyle uzun sürüyor yani 10 dakika. Normal zamanda ben genelde zaten 10 dakika oynarım ama bu video çekince böyle biraz uzun sürüyor. Normalde 7-8 dakikalık bir video olacak bu ama neyse, yapacak bir şey yok yani, biraz daha uzun çekeriz ilk video. Bir oyuncu değişikliği yapalım bize. Shevchenko çık, Joe Cole gir. Patrice Evra, Petr Cech, Ashley Cole, Malouda. Özellikle PES 2009'da 2008'de falan Chelsea çok alırdım yani. Drogba'lar, orta, kafa gol taktiği oynuyordum çocukluk zamanlarında. Özellikle PES 2009'da bu çok iyi gidiyordu. Bu biraz daha böyle mücadeleye dayalı bir oyun olmuş sanki. Ama PES 2008'de güzel tabii ki de yani. Ekran şeyi güzel gayet. Görüntü kalitesi de güzel. Dakika 56 mücadelede Chelsea geliyor. Malouda. Drogba. Drogba etkisiz kaldı mücadele. Frank Lampard'ın penaltının attığı golle 1-0 önde Chelsea. Scholes. Maçın son bölümlerine yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Son 29 dakika. Silvestre orada.
Drogba. Joe Cole. Yalnız maç çok uzun sürdü ya. 10 dakika keşke. 10 ayarlasaydık keşke. Gerçekten 20 dakikaya varan bir video olacak herhalde anasını. Lampard. Cristiano Ronaldo. Manchester United atak geliştiriyor. Hargreaves. Cılız bir vuruş. Petr Cech'e kaldı. Petr Cech o dönemlerin iyi kalecilerinden. Brown. Giggs. Serbest vuruş. Cristiano Ronaldo. Olta çıktı sanırım orada. Aynen olta çıkmış. Giggs. Scholes. Lampard. Drogba. PES 28'de biraz böyle Winkel'in havası var. Nedense bana öyle bir havası var. Evet, bu Winkel'ları çok andırıyor. Zaten bunun Winkel'in versiyonları da var Japonya'da çıkan. Konami'nin kendine ait oyunu. Malouda ile giriyor bu arada Chelsea. Malouda. Malouda. Bu da Trabzonspor'da oynamıştı galiba daha sonra. Makelele. Wayne Rooney. Wayne Rooney. Wayne Rooney gidiyor. Wayne Rooney. Wayne Rooney.
Bir serbest vuruş. Son dakikalarda bir gol yemeyelim. En azından maç böyle bitsin derken Petr Cech güzel çıkardı galiba. Petr Cech çıkardı herhalde. Çıkarmamış. Tamam, out'a gitmiş. Son 5 dakika. Ricardo Carvalho, Ashley Cole. Chelsea. Ashley Cole, Ashley Cole. Ashley Cole. Ortada. Son 1 dakika. 2 dakika uzatma verdi. Ronaldo. Gol yemeyelim. Bitir hakem, bitir hakem. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. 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 Out'ta. Agris. Lampard'ın penaltı golüyle. Ve maç bitti. Maç bitti. Yayın da güzel oldu. 1-0 galibiyetle bitirdik. İyi günler dilerim. Sağ olun.